Merhabalar, ben Pedant. Yine bir Battlefield 1 videosuyla karşınızdayım. Süveyş'te oynuyoruz. Osmanlı olamadım.
We have taken objective butter.
Maalesef. Doluydu. Geçemedik karşıya. Bakalım neler yapacağız. Şurada adam dolu ha. Oo, öldük. Evet, yine ölümle başladık ha.
We are losing objective butter.
Kaldır. Aferin be sana, helal be. Kral ya. Değiştir mermiyi. Abicim şuna bak, adam oradan sıkıyor bize ya. Bu bize yaramadı buradaki araç. Şu arka tarafa gidelim de şuradan C'de doğalım yine. Bu aşağıdan doğru gidelim. En iyisi o. Sıhhiyeci olarak ona bir şey yapamayacağız. Daha yeni doğdum arkadaş ya.
A sentry kit is available near your location.
Heh. Hadi bakalım. Gel. Sık. Ne oldu? Pompalıyla sıkıyordun. Haydi. Oğlum ne biçim tarıyor adam ya. Bu neymiş ya? Şu yukarıda var. Başka nerede var? Rakip geliyor. Tamam. Yok mu can atacak ya? Hayır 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 hayır. Yok mu ya bir kişi? Aha. Dur lan. Oğlum, onu ben alacaktım ya. Evet. Güzel, fena gitmiyoruz. Heh. Can ver abi, oh be. Canımız artsın vallahi, çok düştü ha. Oh, doldurduk. Şu D'yi zorlayalım biraz. Kim? Atı öldürebileceğiz mi? Yok. Kim sıkıyor bize? Şuradan sıkıyorlar. Tank mı o ya? O sıkan ne bize şuradan? Araba mı? Ha. Araba hiç iyi olmadı. Neyse, uzaklaşıyor biraz. Şuradan can mıymış?
Abi o kötü saydırıyor bize ya. Ben bir geri gideyim. Şuradan biraz geri kaçalım. C'yi savunalım. <laughs> Oo, bura dolu. Anam. Abi o güzel saydırıyor bize. Bana bir can versenize ya. Bir can versenize. Şuradan soldan soldan bir gitmeye çalış. Şeyi alamadık. Evet. Bu da gitti. Güzel. Alamadık atı. At düşmüyor. Lan adam ölmedi ha. Çok dağıtıyor mermiyi ya. Mermi çok dağılıyor. O adam hala orada. Bana bir ne lazım? Şunu bir sallayayım bakayım oraya. Şu çakal sağda bana sıkıyor ha. Yok mu şunu vuracak? Şunu hadi bakalım kim kim öldürecek. Hadi kim kim öldürecek. <laughs> Baskı asist aldım. Gel. Şu binaya bir dalmam lazım. Oo, ölüyorum. Ölmedim. Şu mermimi doldurayım. Şuraya gitmeye çalış. Evladım şurada 50 tane sniper bakıyor. Daha hala zorluyorsun orayı. Hadi bakalım. Şimdi deneyelim bir. Şurada biraz canımızı doldursak fena olmaz. Var mı? Yok. İnşallah bıçaklamazlar arkadan. Ah be. İyi zorladık. Güzel. Yine fena değil. 6 kill. Güzel. Yine ölerek başladıydık da yine toparladık. Şurada bir doğabilirsem bir deneyelim. Hadi.
Onu da öldüremedik. Şuralara bir smoklayalım. Adamlar açıkta görmesinler bizi. Var mı? Nerede var? Nerede var? Ya arkadaş. Nereden gördü beni bu ya? Şurada bir yerde adam vardı. Allah'ım, kolsuzluğumuz tuttu. Yine. Şurada bir cam vardı ya. Şurada bir yerde adamlar bir an göründü gitmiş. Tamam. Şu yandan yandan bir bakalım. Şu atı alabilir miyim ya? Şurada bir at var. Hadi bakalım bir at deneyelim. Şunu adam sandım ya. Peki. Oo, öyle oğlum ne yapıyorsun? Kardeş aklımı aldın. Ne yapıyorsun? <laughs> Oh, birbirimizi öldürdük. Sakın sakın sakın. Öldürdüler mi adamı? Öldü herhalde ha. Tamam. B temiz. Yukarıda sniperlara bir bakalım. Tabi ölmeden yaklaşabilirsek. Lan B gidiyor diye ta nerede doğduk ya. Neyse orayı bizimkiler temizliyor. Şuradan şöyle yavaş yavaş gidelim. E'ye doğru. Sen ne yapıyorsun burada ya? Mortarcı. O at da gitti.
Kim lan o? Bir ses duyuyorum. Ah, onu öldürürken arkadan başkası vurdu bizi. Al kardeş. Aa, keskin nişancı alacaktım. Dürbünlü değil, Self-Strider'ın keskin nişancısını alacağım.
Halfway there, we have the upper hand.
Oğlum seni kurtarmak için sis bombası atıyorum. Atlı geliyor. Lan çok ortada kaldık. Burada öleceğiz ha. Vallahi çok ortada kaldım. Yani belliydi abi. Öleceğimiz belliydi. <clears throat> Dürbünlü dürbün değil, nişancı, keskin nişancı.
An enemy armored train is on.
Nerede bu adamlar? Adamların treni geldi oğlum.
An enemy armored train has arrived.
Kötü oldu. Şöyle biraz bir yaklaşalım. Şuradan göremiyoruz. Ya bir çekil önümden ya. O oton oldu. Haydi. Tren bizi görmüyor. Kim görüyor? İşte şurada adam var. Ölmedi lan. Şimdi öldü. Şu mermimi bir değiştirebilir miyim lütfen? Teşekkür ediyorum. Şurada bir smoke olsun.
We have lost objective Apples.
Adam geliyor. Evet, çok güzel. Ortada kaldı. Tren güzel tarayacak bizi. Ah, gördüm de terste kaldı. İşte bu silah da bu kadar yakın da iyi değil.
Orası çok meydan. Biraz şöyle köşeye gideyim. O öldü herhalde değil mi? Yo. Ah lan. Güzel abi, D'deyiz. D'yi almamız lazım. At nerede? At öldü. Şimdi burada adam yok. D temiz. Bize alınan başka bölge. Oo, sıyırdı o kafamı. Nereden sıkıyor bunlar? Nereden sıkıyorlar? Aha burada. Kardeş o mesafede ben daha iyiyim ya. Evet. Arkadan yine vurdular bizi. Şu nerede şu adam? Kardeş geldim, dur kardeş. Alın kardeş size can. Evet. Çok güzel. Al kardeş sana can. Buna bir deneyim ya. Olmadı. Yani şimdi adamdaki sniper bizdeki şey. Dur dur. Salma al. Abi ne mortar atıyorlar ya. Kardeş. Bir durur musunuz lütfen? Bir müsaade eder misiniz acaba? Teşekkür ederim. Tamam. Nerede bunlar? Şurada. Evet tabii ki rezalet atışlarımla yattı o yere. Cengaverler geliyor. Cengaverler geliyor. Bugün kolsuzuz abi. Bugün yok. Bugün sıkamıyoruz ya. Sıkıntı var bugün. Lan. Aha gördüm seni.
Oo! Öldü. <laughs> Öldü. Güzel. Çok iyi, çok güzel. Yani arkası doluymuş adamın. Şu silahı deneyeceğim bir de. Bakalım bir şeyler becerebilecek miyiz? Tabii ki. Solda lan. Helal. Kaldır beni. Adamsın ya. Sen var ya. Sen var ya. Kralsın ha. O gitti. Şurada aha, içeride adamlar var ya. Arkada. Şurada. Öldü mü? Öldü. Şurada atlı var. Atlı ölmedi. Değiştir hadi şu mermiyi. Hele şükür öldü. Lan o zaten şeymiş. Burada silah duruyor herhalde. Aynı. O ölmedi. Oo, şuradan sniper bakıyor. Ve bitti. Süveyş güzeldi abi. Ezdik. Ezici bir galibiyat <laughs> oldu bizim için. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.